Evet arkadaşlar, Emka Av Malzemelerinden selamlar. Bugün arkadaşlar e, konumuz savunma, alan savunması. Bulunduğumuz mekanı savunma. Bununla alakalı son zamanlarda talep ciddi bir şekilde arttı. E, yani korona gribinden sonra insanlar yazlıklarına, işte kimileri teknelerine, kimileri karavanlarına, kimileri ise uzun kamplara çıktığı için, kamp tatilleri yaptığı için yanında kendini savunabileceği bir ateşli silah istiyor. Ee, ülkemizde tabanca e, taşıma veya bulundurma tabanca e, alımı biraz zor. E, zorluğunu açtık, aştın diyelim, mali açıdan e, vergiler, e, fiyatlar, tabanca fiyatları, mermi fiyatları ciddi manada e, yüksek. Bu yüzden insanlar yivsiz av tüfeğinin savunma e, tarafında e, tüfek ediniyorlar. Yivsiz av tüfeği bir tabancadan çok çok daha kuvvetli ve savunmada çok çok daha e, stabil atış yapabileceğiniz, e, öldürücü, durdurucu gücü olan ateşli e, silahtır. E, yivsiz av tüfeklerin tamamı avcılık ve sporcu, spor atışçılıkta e, görülse de bir de işin savunma tarafı var. Bunun için de özel tüfekler üretiliyor. Dünya çapında üretiliyor. Yani alan savunması dediğimiz mekan savunması, kişinin kendini karşı yabani bir hayvandan veyahut da ikinci bir şahıstan koruması gerektiği durumda kullanılacak tüfekler var. Biz de bu tarzda ciddi bir talep olduğunu gördük. Bu videoyu o yüzden hazırlama gereksinimi duyduk. Videoya geçmeden önce videonun altındaki telefon numaralarından mesai saatleri içerisinde bizleri arayarak, mesai saatleri içerisinde arkadaşlar bazen gece saat ikide bile telefonum çalıyor. Yani bu durum e, hiç hoş olmuyor. Mesai saatleri içerisinde sabah sekiz, akşam sekiz arası e, bizleri arayıp bilgi edinebilirsiniz. E, videonun altındaki numaralardan WhatsApp'tan sorularınız varsa yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışacağız. Geçelim savunma tüfeklerine. Örneğin kardeşim üç yüz altmış yap şöyle. Mesela şu grup tabanca, ben geçeyim o tarafa. Şimdi örneğin görmüş olduğunuz yivsiz elli bir santim namluya sahip olan yivsiz bir av tüfeğimiz. Taktik bir av tüfeğimiz. Taktik dememizin amacı bir. Tabanca kabzesi. iki. Açı ayarı olan ileri geri hareket eden Teleskopik bir dipçik. üç. Tüfeğimizin üstünde Picatinny ray var. Bu rayda üzerine e, şu anda üzerindeki U T G'nin Typer altı modeli Red Dot. Yani sıfırlama yapıldığı zaman ilk defa eline tüfek alan birisi dahi nişanı kolay bir şekilde hedefi nişanlayıp vurabilecek, e, vura, vurabilecek kapasiteye getirebilecek bir alet. Red Dot takabileceğiniz bir ray var. Bu da üstündeki Red Dot. Şimdi arkadaşlar bu tüfeğimizin çalışma sistemi, İskender abi bu tüfekte ne atabiliriz? İşte tek kurşun, dokuz misket, saçma bir açarsan müşterilere de gösterelim abi. Şimdi bu tüfek yedi artı bir sekiz adet fişek alır. Ortalama tek kurşunda yüz yüz elli metre arası isabetli atış yapılabilir. Kurşunun gideceği mesafe dört yüz beş yüz metre olsa da etkili menzili, yani kurşun hedefe giderken belli bir ağırlığı olduğu için aşağı doğru yer çekimine yenik düşerek aşağı doğru eğilir. Ee, ama isabetli yüz yüz elli metre, iki yüz metre hatta atış yapabilen arkadaşlar mevcut. Tabi bu e, zaten e, alan savunmasında e, beş ila elli metre arası bir e, atış kabiliyeti ihtiyacı duyulur. elli metreden sonrası artık e, bayağı bir e, tecrübe ister. Şimdi arkadaşlar bu tüfeklerin sökülmesi, takılması gayet e, kolay. Bu yarı otomatik tabir ettiğimiz tüfeğin şuradan yedi tane fişek sürüp bir tane de mekanizmaya fişek koyduğumuz zaman mermimiz bitene kadar tık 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 bu şekilde mermimiz bitene kadar tetiğe basıp kullanabileceğimiz yarı otomatik bir tüfektir. Alan savunmasında kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Bunun yanı sıra geçelim örneğin pompalı bir av tüfeğine. Pompalı av tüfeklerinde ise mermileri bastıktan sonra kontrol sizde. Şu andaki yaptığım hareketle atım yatağına, namlunun içine fişek sürdüm. Kaldırdım, hedefteyim. Atışımı yaptım. Boş mermiyi dışarı attım. Dolu mermiyi tekrar sürdüm arkadaşlar. Şimdi bu tüfeklerde merminin ERMOX söylediğim tüfek. Bu tüfekte tetiğe bastığınız zaman merminin namlunun içinde oluşturduğu basınç aşağı doğru iner ve pistonu hareketlendirir. Bu, bu, bu sistem tüfeklere gazlı sistem, tüfek çalışma sistemi gazlı sistem derler. Bunda ise böyle bir gaz kaybı yok. Namludan bir gaz kaybı yok. Yani normalde o gaz kaybının yapmış olduğu otomatik tüfeklerde hareket şu hareket. Bu hareketi siz manuel elinizle yaptığınız için bu tüfek kesinlikle tutukluk yapmaz. İsterseniz düşük gramaj, isterseniz en yüksek gramajı çalıştırır. Mesela otomatik tüfekte şöyle gösterelim. Elimizde plastik kauçuk fişek var.
Bu tüf, bu merminin, bu mermilerin, bu iki tanesi ikili kauçuk fişek, bir tanesi tekli kauçuk fişek. Bu mermilerin e, kafaya gelmediği sürece öldürücü gücü yoktur. Bu mermi hedefe gelir, kaburgasını kırar, ten altına geçmez. Yani bu mermi derinin altına işlemez. Ama yukarı, yani insanın kaburgasına seksen doksan kiloluk, yüz kiloluk bir yumruğun vurduğunu hesap edin. Kaburgayı kırar, adamı yaralar, durdurucu, öldürücü bir gücü yoktur. Bu mermiyi çok rahat bir şekilde pompalı tüfek çalıştırır. Ama bu mermilerin e, gramajları düşük olduğu için, yani kütle, merminin kendi kütlesi düşük olduğu için otomatik tüfekte bunu ateşlediğimiz zaman gaz basıncı karşısında bir kütle görmediği zaman olabildiğince namludan dışarı ayrılır. Aşağı pistona inmeyecektir. Bu da tüfeğin tutukluk yapmasını sağlar. Arkadaşlar bu kadar tekniğe de girmeyeyim. Bizim aslında video başlangıcımızda nasıl çalışır değil, alan savunmasında ne kullanacağımız önemliydi. Taktik tüfek tanıttık. Pompalı tüfek tanıttık. Bunların bir sürü çeşidi var. Pompalıların e, sateni var, e, marini var, e, polimeri var, ahşabı var, bir sürü modeli var. Şimdi taktik bir tüfek tanıttık, pompalı bir tüfek tanıttık. Bir de gelelim standart otomatik bir tüfekle alan savunması olur mu? Şimdi arkadaşlar bu da ateşli bir silahtır. Bu tüfeğimiz dört artı bir, altmış altmış altı santim. Bunların yetmiş bir santimi de var. Şimdi bu tüfekler alan savunmasında olmaz. Niye olmaz? Arkadaşlar bir kere kısa mesafe evinizin içinde e, yani dönüş sağlayamazsınız. Tüfekler bu işin yapılmamıştır yani. E, çok iyi bir şekilde nişan alamazsınız. E, tüfeği kolunuzun altı, altındayken e, ateşlemede sıkıntı yaşayabilirsiniz. Mikrofonum çıktı. Bu arada sesle alakalı artık sorunu çözdük. Artık mikrofonumuz var arkadaşlar. Bu tüfeklerle alan savunması kişiyi zorlar. Bunun yanı sıra savunmada kullanabileceğiniz bir ikincisi bir şeyimiz daha var arkadaşlar. Şarjörlü tüfekler. Pompalı tüfeği gösterdik. Şarjörlü tüfekler. Gelelim şarjörlü tüfekler arkadaşlar. Şimdi burada Kaleşnikov tarzında şarjörlü tüfek var. Normal A R platformunda şarjörlü tüfek var. Daha ufak, minimize, böyle aracımda taşıyacağım. İşte ee, yani daha ufak bir şey olsun diyorsanız pull bob tarzı söylemiş olduğumuz dipçiyi olabildiğince kısaltılmış tüfeklerdir. Ee, böyle bir tüfekte de çok rahat bir şekilde e, kendinizi nişan atışında geliştirip yarın bir gün e, ihtiyaç hasıl olduğunda bu tüfekler de çok çok iş görür arkadaşlar. Şimdi Şarjörlü tüfeklerde ne gibi avantajımız olabilir? Şimdi bu çıkan şarjörlü tüfeklerde hepsi iki artı bir e, sınırlı sayıda takoz geliyor ama bunların bir de onlu şarjörleri var. Yani e, bir on adet onlu şarjörü alıp içini doldurduğunuz zaman öyle bir kullanım yerinde e, çok hızlı bir şekilde şarjörü çıkartıp onlu şarjörü tekrar takabilirsiniz arkadaşlar. Bu buna imkan sağlıyor bu tüfekler. Yani mermi basmadansa hemen bir, bir harekette onlu şarjörü çıkart, çıkartıp boş şarjörü dolu şarjörü takıp koruma kolunu çekip bırakabilirsiniz arkadaşlar. Şarjör tüfekte bu e, özelliği taşıyor. Yine bunun yanı sıra burada da şarjör tüfeklerimiz var. Marka marka, model model bir sürü tüfeklerimiz var. Bir de gelelim levyeli tüfeğimize. Şimdi bu tüfek savunma avında kullanılabilir mi? Tercihen kullanabilir. Bu tüfek otuz altı kalibre levyeli. Levye ile çalışan. Yani az önce yapmış olduğumuz pompayı, yani hareket nedir bu hareket? Boş mermiyi atar, dolu mermiyi sürer. Patlatırsın, boş mermiyi sen atarsın, dolu mermiyi yine atım yatağına sen yüklersin. Bu hareket tüfeğin namlu basıncına ihtiyaç duymadan senin e, gücünle, senin kontrolünle doldur boşalt işlemini yaparsın. otuz altı kalibreler olabildiğince tepmesi düşük, tepmesi düşük tüfeklerdir. Ama merminin gramajı düşük olduğu için namludan çıkış hızı diğer on iki kalibre ve yirmi kalibreye göre daha hızlıdır. Ve e, yine gramajı düşük olduğu için hedefteki yol, izleme yolu, gel, hedefteki izleme yolu e, çok daha stabil, düz gider ve diğer tüfeklere göre daha uzun menzilli atış yapabilir. Evet, bu savunma konusu yani son zamanlarda insanların ihtiyaç duyduğu. Artık dünya iki bin yirmi, iki bin on dokuz iki bin yirmi çok garip e, olaylar geçtiği için insanlarda da böyle bir savunma, hani ailemi koruyayım, olabilecek bir sıkıntıya karşı evimi barkımı koruyayım, kendimi güvende hissedeyim diye böyle bir silahlanma e, duygusu hasıl oluyor. Sağ olsun devletimiz, milletimiz başımızda. İnşallah bizim ülkemizde hiçbir zaman e, bu tür silahlanmaya e, ihtiyaç olmaz. Ama yine tedbir almak en güzeli. E, şimdi iki bin yirmi dolular, depremler, yani koronalar, bir sürü şey oldu ya iki bin yirmide. İnsanlarda böyle bir psikoloji bozulması oluyor. O yüzden de hemen savunma mekanizması halini alıyor. Diyor ki ya ben kendimi savunayım diyor. E, bu yüzden e, bilinçli bir şekilde aldıkları, yaptıkları işi bilinçli bir şekilde yaparlarsa seviniriz. Örneğin mesela adam buradan tüfek alır, gider o tüfeği evine koyar, mühimmatını alır.
O olay anına kadar o tüfekle hiçbir şekilde haşır nesir olmayacaksa, atış yapmayacaksa, tecrübe kazanmayacaksa hiç almasın. Yani şimdi sen bu tüfeği aldın, gittin evine koydun, üç beş sene elini sürmedin. Bu tüfekle o olay anında ne yapacağını şaşırırsın. Yani namluya fişek süremezsin. Tüfeği dolduramazsın bile. Bu olay tüfek alındıktan sonra tecrübeli arkadaşların olabilir, poligon olabilir. Ee, yani atışa uygun sahalarda bu tüfekle kendinizi geliştirmeniz lazım. Mermi sürümünü öğrenmemiz lazım. Tetik emniyet, hedef atışı, tüfeği, tüfeği doluyken e, nasıl bir şekilde konumlandıracağız? İşte tüfeğin temizlenmesi, sökülmesi, takılması, e, yani bütün her şeyini öğrenmemiz gerekiyor. Silah kullanacaksak eğer bu silah gerçekten kendimizi korumak için alıyorsak bunların hepsini öğrenmemiz gerekiyor. E, videoda bir anda gelişen bir video oldu. Az önce bir müşteri geldi. Onun e, sayesinde dedi ki ya işte kendimi savunmak için tüfek almak istiyorum. Adamın istediği tüfek profesyonel avcı tüfeği. Ben bu tüfeği evden dışarı çıkartmayacağım diyor. E, biz de ona durumu anlattık. E, dedik ki bu tüfek avcı tüfeğidir. Bunu sen hiç evden çıkartmayacaksan, kendini savunmak için tutuyorsan bu yanlış bir karar olur dedik. Müşteriye doğru tüfeğe yönlendirdik. Ee, az önce Kurtköy'den geldi. Ticaretimizi de yaptık, gitti. Sonra böyle bir video çekmek e, aklımıza geldi. E, arkadaşlar eğer bu konuyla alakalı bilgi edinmek istiyorsanız dediğimiz gibi mesai saatleri içerisinde bizleri arayabilirsiniz. E, tüfek önerilerinde bulunuruz. Öncelikle şunu unutmayalım. Aldığımız ürün markası ve modeli olsun arkadaşlar. İnternete yazdığınız zaman bir fabrikası olsun. Arkasında bir güç olsun. Yani e, ikinci kalite, üçüncü kalite kesinlikle bir ürün almayalım. Mesela elimdeki tüfek ATA. Bunu en ufak silahla alakası en ufak olan e, bir e, arkadaşına sor, bu markayı bilir mesela. Örneğin, örnek verdim yani. Bunun gibi onlarca marka var. Bu ürünler bir sefer alınıyor. Yani ortalama bir, bir yipsiz av tüfeğin ömrü yüz sene, yüz elli sene. Yani bir sefer sağlam bir ürün alın. Sonuna kadar kullanın arkadaşlar. Diyerek YouTube kanalımıza destek için kanalımıza abone olun. Ee, sağlıcakla kalın. M K Av'dan selamlar diyerek videoyu bitiriyoruz.